Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim. Dedim ki bir yasak aşk, bir üçlü enerjilere bakalım. <clears throat> Aklımızdaki kişi hayatındaki kişiyle nasıl? Bizimle nasıl? Düşünceleri, kalbin hissettikleri ve yakın gelecekle alakalı ne düşünüyor? Buna bir bakmak istedim arkadaşlar. <clears throat> Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu bir kolektif açılımdır arkadaşlar. Lütfen kendi ilişkinize, ilişki durumunuza göre alınız. Uyanları alın, uymayanları evrene geri gönderin. Tüm kolektifin hayrına olmasını diliyorum. Onun dışında arkadaşlar <clears throat> biraz rahatsızım, kusura bakmayın ses tonumdan dolayı. Bir bakalım. Ee, kartları açarken videomu sardırabilirsiniz. Bir bakalım. Bu video ne zaman denk gelirseniz enerji o zaman size akmaya başlayacaktır arkadaşlar. Gerçi bütün videolarım aynı şekilde. Evet, bir bakalım. Aklımızdaki kişi şu an hayatındaki kişiye karşı ne düşünüyor? Öncelikle onunla alakalı kartlarımı seçmek istiyorum. Bakalım düşüncesine. <clears throat> Kalben ne hissediyor? Lütfen kanalıma abone olmayı, bildirim sesini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelecek videolarımdan haberdar olmanız açısından. Bir bakalım. Arkadaşlar bu taraf aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle alakalı durumlara bakacağız. Şimdi sizinle alakalı ne düşünüyor, kalben ne hissediyor? Ona bakacağım. Buraya sizin kartlarınızı seçiyorum. Birazdan kamerayı oraya doğru yönlendireceğim arkadaşlar.
Bakalım. Buraya iki tane kart geldi. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. Ee, şu an bu kısım, şu anki bu kısım arkadaşlar, aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle alakalı düşünceleri, düşünceleri kalben ne hissettikleri ve yakın gelecekte onunla alakalı ne düşünüyor arkadaşlar, buna bakacağız. Ama öncelikle bir enerjilerine bakmak istiyorum. Aklınızdaki kişiyle şu an hayatındaki kişiyle alakalı aralarındaki enerjiye bir bakalım. Dördüncü çakra çıktı arkadaşlar. Kalben, kalben bir şeyler hissetse de şu an hayatındaki kişiye karşı ya bunu doğru ifade edemiyor ya da söyleyemiyor ya da gösteremiyor arkadaşlar. Çünkü kalp noktasında bir tıkanıklık ve bir sabır, sabır çalıştırıyor bu tarafla alakalı. Birazdan bakacağız. Ay tanrıçası çıkmış. Ay tanrıçası arkadaşlar, aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı bir beğeni, bir tutku besliyor olabileceği gibi bir, yani ikinci versiyonda arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Ee, Ay tanrıçası yasaklı bir ilişkideki kadını da temsil eder. Yani e, bakacağım. Gerçekten bu tutku duyduğu, rüyalarda gördüğü, istediği kadın siz misiniz? Yoksa şu an hayatındaki kadın mı? Ona birazdan bakacağız arkadaşlar. Hadi gelin başlayalım. Şimdi şeytan ve Hesse geldi düşüncelerinde. Şimdi arkadaşlar e, aklınızdaki kişilerin çoğu e, bağımlı veya bağlı olabilir. Hayatındaki kişiye karşı evli olabilir. Çünkü bir bağımlılık çalıştırıyor olarak çıktı. Bana burada evlilik oranı çok yüksek geldi. Yalnız aklındaki ki aklınızdaki kişinin hayatındaki kadın veya erkek. Yani eğer aklınızdaki kişi erkekse erkek olarak alın arkadaşlar. Çünkü erkek arkadaşlarımız da dinliyor olabilir. Onlar da bu tarafı aklındaki bayan olarak alabilirler. <clears throat> Kupa onlusu ve haç kartı. Evet, evli olma olasılığı yüksek arkadaşlar. Aralarında e, çıkan bir takım kıskançlıktan doğan problemler. E, bunlar bu kıskançlık ve e, baskı da olabilir. Bunlardan kaynaklı bir sıkıntı, bir problem yaşamış olarak görünüyorlar. Ama bu sıkıntı ve problem şu an için aşılmış olarak görünüyor arkadaşlar. Yani bir problem yaşanmış, bir kıskançlıkla alakalı bir problem yaşanmış. Ama e, şu an için e, o kıskançlıkla alakalı veyahut da fazla baskıdan kaynaklı problemlerin şu an çözüldüğü çıkıyor. Kılıç ikilisi ve dağ kartı geldi. Şimdi şöyle, eğer ki aklınızdaki kişi hayatındaki e, kişiyle alakalı aslında bu evliliği toplamak ya da bu ilişkiyi toplamak istiyor arkadaşlar ama hala aklı ikilemlerde. Burada aklında siz ve e, şu an hayatındaki kişiyle alakalı arada kalıyor olabilir. Çünkü korku besliyor, engeller olduğunu düşünüyor. Bundan kaynaklı düşüncelerinde aslında aileye doğru yönelmek var. Ama her ne kadar yönelmek istese de hayatındaki kişi tarafından baskı ve kıskançlık olduğu için ne kadar düzeltmeye çalışsa da bir türlü aralarındaki problemi henüz tamamen çözülmüş değil. Evet, yani bir sıkıntı yaşanmış. Burada haç kartı ters geldi çünkü ama şu anki o sıkıntıyı çözmüşler ama bu sıkıntı tamamen çözülmüş değil. Kalp noktasına bakarsak ölüm kartı ve bedes geldi. Şimdi kalp noktasında bir yenilik istiyor aklınızdaki kişi. Bir yenilenme, kader, çark ve bahçeler. Yani kalben aklınızdaki kişi şöyle düşünüyor arkadaşlar. Yani kadersel anlamda ayrılamayacağını düşünüyor. Kadersel bir birleşme olduğunu düşünüyor bu e, şu an hayatındaki kişiyle alakalı. Eğer ki aralarında bir ayrılık ya da bir e, işte bir problem olduysa bununla alakalı bir oturup bir konuşma veyahut da bir buluşma gerçekleşebilir. Burada adalet ve aral geldi. Aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı bir adaletsiz ve haksızlık yaptığını farkında. Bundan dolayı pişman mı? Evet, biraz pişman. Aslında sadık olmak istiyor. Kalben ona sadık olmak istiyor. Ama ne kadar sadık olmak istese de kılıç ikilisiyle halen daha ikilemlerde. Ya burada ay tanrıçası da geldi. Yani şu an hayatındaki kişiyi evet benimsemiş ve bağımlı ve bağlı olarak duruyor olabilir ama aklında bence hala siz varsınız.
Yakın geleceğe baktığım zaman kılıç beşlisi ve deve. Şöyle hepsini açmak istiyorum. Kupa sekizlisi ve Selena ters geldi. Araba ve ev kartı geldi arkadaşlar. Yakın vade içerisinde aklınızdaki kişi e, bir miraslık bir olay ya da beklediği bir para varsa bu olay çözülecek. Ya da beklediği para varsa gelecek arkadaşlar. Ya da herhangi bir miraslık bir durum varsa bununla alakalı bir çözüme ulaşacak. Onun dışında gelecek kartımıza baktığımız zaman aslında aklımızdaki kişi şu an hayatındaki kişiyle yani ayrılmak veyahut da ondan kopmak gibi düşüncesi var yakın vadeler içerisinde ama bu e, şu an hayata geçirilmemiş. Böyle bir istek var ama henüz bir hayata geçirilmemiş. Çünkü araba kartıyla devamlılık. Yani bu ilişkinin şu an devam edeceği. Çünkü ev ve hane e, bir değişiklik yapma da söz konusu. Ev taşıma, ev yenileme. Bununla alakalı da bir düşünceler var aklınızdaki kişinin. Toparlayacak olursak arkadaşlar. Yani e, bu taraf aklınızdaki kişi şu an hayatındaki kişiyle alakalı. Diyor ki e, ki burada evli ve e, hani çocuğu olması çok olası geliyor. Buraya sadece uyanlar alsın. Aslında bu tarafa sadık olmak isteyen ama sadık olamayan. Çünkü e, kalben ve e, düşünce olarak size aslında ait olduğunu düşünüyor arkadaşlar. Çünkü burada ayrılmak da istiyor. Aslında arkasına bakmadan gitmek ama gidemiyor. Çünkü bu, bu kişinin sorumlulukları var arkadaşlar. Yani hayatındaki kişiye de var. Ee, ki varsa burada gördüğümüz kadarıyla bir çoluk çocuk meselesi de görünüyor. Yani çoluk çocuktan kaynaklı da ayrılamıyor olabilir. Şu an ilişkileri devam edecek olarak görünüyor. Ne kadar aklınızdaki kişi ayrılmak istese de. Bir de Rumi'ye soralım. Aklımıza kişi üçüncü kişiyle alakalı ne yapması gerekiyor diye. Ya da ne yapacak? Dinarlar nasıl? Hakikat iç varlığınız altına ortaya çıksın diye sıcağı ve soğuğu dayatır. Yani burada aklınızdaki kişiyle e, hayatındaki kişi arasında bir parasal bir bağlılık, parasal bir mevzu, yani bir maddiyatla alakalı e, bir bağımlılık çok fazla çalıştırıyor.
Değneklerin ikilisi geldi. Askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim. Yani aklınızdaki kişi aslında evet bir ayrılmak, bir kopmak istiyor ama dediğim gibi bir parasal bir mevzu aralarında olabilir. Para, paradan kaynak bir bağlantı olabilir, kopamıyor olabilir. Halen daha ikilemlerde olarak görünüyor. Bu ikilemler devam edecek. Kadehlerin dörtlüsü, yürek acısı gibi acı yoktur. Yani kısa ve net. Aklınızdaki kişi arkadaşlar bence size karşı bağımlılık çalıştırıyor. Ne kadar hayatında biri olsa da, ne kadar bağlı ve bağımlı olduğu bir e, yuva olsa da kopamıyor arkadaşlar. Şu an için kopamıyor. Burayı şöyle alacağım. <clears throat> Şöyle. Şu an sizle alakalı düşüncelerine bakacağız. <clears throat> Kartlar da yerinde durmuyor bu arada. Arkadaşlar burası sizinle alakalı. Aklınıza kişinin sizinle alakalı düşüncesi, kalp, kalben ne hissettiği ve yakın gelecekle alakalı sizle alakalı ne düşündüğüne bakacağız. Yalnız önce sizle alakalı enerjilerine bakmak istiyorum. Size karşı ne düşünüyor? Sevgi meleği. Arkadaşlar sizin sevdiğinizi biliyor aklınızdaki kişi. Sizin onu ne kadar masum bir enerjiyle sevdiğinizi, onu ne kadar masum bir aşkla sevdiğinizi biliyor. Aklınızdaki kişi de sizi seviyor bu arada, onu da söyleyeyim. Mutlu aile. Aslında sizinle tamamlanan, aslında sizinle mutlu olmak isteyen bir aklınızda kişi var. Bu arada arkadaşlar sizin de bağlı ve bağımlı olduğunuz bir yer olabilir. Hepiniz için belki uyumlanamazsınız ama bir kısmınız evli olabilir arkadaşlar. Beni dinleyen taraf. Çağların şifacısı. Aklınızdaki kişiyi çok özlemişsiniz. Aklınızdaki kişi de sizi çok özlemiş. Burada yüksek derecede bir tutku enerjisi ve özlem enerjisi çok yüksek çıktı arkadaşlar. Bir bakalım. Burada düşüncelerde para beşlisi ve valide geldi. Şimdi aklınızdaki kişi sizin yokluğunuzu çekiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Yalnız aklınızdaki kişilerin bir kısmının üzerinde negatif enerji olabilir. Bundan dolayı sizden uzaklaşmış olabilir. Bundan kaynaklı size adım atamamış olabilir. Yani sizin yokluğunuzu çekse de, size karşı bir özlem hissetse de bir adım atamıyor olarak görünüyor. Bu bir kısmınız için geçerli. Bir kısmınızın da aklınızdaki kişilerin e, parasal anlamda bir kısmetsizlik, parasal anlamda döngülerin yavaşladığı bir devre geçiriyor olabilir.
Tılsım Kraliçesi ve kalp. Şimdi burada aklınızdaki kişiyi gerçekten seviyorsunuz. Gerçekten bir saf sevgiyle seviyorsunuz. Ve onu gerçekten de istiyorsunuz. Aklınızdaki kişi de bunu biliyor arkadaşlar. Bilmiyor değil, biliyor. <clears throat> Yalnız o da sizi seviyor. Kupa Kralı ve Turan. Aslında size karşı duyguları o kadar yoğun ki. O kadar yoğun ki tutkusu, özlemi, aşkı, sevgisi yani böyle taşacak derecede ama gösteremeyen bir enerji var. Ya bunu yansıtamıyorsa ya gösteremiyor. Yani ilgisini, sevgisini size gösteremeyen bir aklınızdaki kişi var. Siz de düşünüyorsunuz. Neden gösteremiyor? Niçin bana gösteremiyor? Gösteremiyor arkadaşlar. Dediğim gibi birçoğunuzun üzerindeki enerjiden kaynaklı adım atamıyor olabilir. Ne kadar sizin eksikliğinizi ve yokluğunuzu çekse de adım atamıyor olarak görünüyor. Tılsım Şövalyesi Sunit ve Art Tart geldi. Çok güzel geldi. Şimdi aklınızdaki kişi size karşı ufak da olsa bir adım atmak isteyecek ama şu an birçoğunuzun e, aklınızdaki kişi bekleme içerisinde görünüyor. E, bu üzerindeki negatif enerjiler olan arkadaşlar için söylüyorum. Üzerindeki bütün e, negatif enerjiler şifalanacak Art Tart'la beraber. Şifalanacak arkadaşlar. Size karşı o narsistliği, belki de size karşı o ilgisizliği yavaş yavaş kaybolacak. Çünkü kalben size gerçekten değer veriyor. Azize bir kız çocuğu. Kalp noktasına baktığım zaman siz onun için gizli sevdasınız. Siz onun yani çocuk saflığındasınız. Bir kısmınız için de arada çocuk engelleri de olabilir. Ama genel anlama baktığım zaman siz onun için gizli, hayran olduğu bir kişisiniz. Yani onu çocuk saflığında sevdiğinizi biliyor. Kupa Kraliçesi. <clears throat> Beni dinleyen taraf birçoğunuzun e, çocuğu olabilir arkadaşlar. Bundan dolayı aklınızdaki kişi bunu engel de görmüş olabilir. Bir kısmınız için yoğun olarak geldi çünkü sizi çünkü anne enerjisinde de görüyor olarak çıkmış. Yakın geleceğe baktığımız zaman siz onun için bir imparatoriçesiniz. Yani kadın gibi kadınsınız. Ne istediğinizi biliyorsunuz. Sevginizin arkasındasınız. Bunun bilincinde ama bunun bilincinde olmayan siz, sizsiniz. Neden? Ee, çünkü onun size gösteremediği sevgisinden kaynaklı ilgisiz olduğunu, onun sevgisinden yoksun olduğunuzu düşünüyorsunuz. Tabii çok da haklısınız. Çünkü burada sevgisi var. Yani bir coşkulu bir nehir gibi taşıyor size karşı ama yani coşkulu bir deniz gibi taşıyor size karşı ama Yine yanlış söyledim. Aslında e, coşkulu bir şelale diyelim arkadaşlar. Çünkü şelale daha coşkuludur. <laughs> Pardon. Orayı hemen düzelteyim. Özür dilerim. Size karşı bir şelale gibi akım var. Sevgisinden kaynaklı ama işte gösteremiyor. Bir kısmınızın negatif enerjilerden kaynaklı. Bir kısmınız çocuk engelinden kaynaklı. Bir kısmınız da hayatındaki kişinin kıskançlığı ve baskısından kaynaklı. Size gelemeyen, size sevgisini gösteremeyen bir aklınızdaki kişiler var. Ermiş ve ağaç. Aslında bu ilişkiyi şifalandırmak istiyor. Yakın bir gelecek içerisinde artık bir adım atıp, ya zaten birçok şeyin artık farkında. Bu ilişkiyi şifalandırmak, bu ilişki, bu arada ilişkiniz köklü bir ilişki de olabilir arkadaşlar. Ee, uzun vadeli yaşadığınız bir ilişki de olabilir. Ee, olmayanlar için, kısa vadeli ilişki yaşayanlar için de şunu söyleyeceğim. Yani her ne olursa olsun aklınızdaki kişi bu ilişkiyi şifalandırmak istiyor arkadaşlar. Yani köklendirmek isteyecek. Aziz ve köpek. Evet, dediğim gibi aklınızdaki kişilerin çoğu, özellikle yüzde doksanı evli olabilir. Hayatına bağlı ve bağımlı olduğu biri olabilir ama burada köpek kartı size sadık arkadaşlar. Yani bu ay tanrıçası sizsiniz. Size karşı bağımlılık çalıştırıyor aklınızdaki kişi. Bakalım Rumi ne diyecek aklınızdaki kişiyle alakalı size. Kadehlerin üçlüsü. Allah en kutsal yüce kadehinden tozu toprağa güzelliğini akıttı. Bir kısmınız için barış var arkadaşlar. Bir kutlama. Bu barıştan sonra bir yüzde gelme. Kılıçların ikilisi. Asıl saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzura erer. Bir kısmınızın buluşması ve görüşmesi olacak. Yalnız aklınızdaki kişiler hala ikilemler arasında. Daha tam bir karar verememiş. Kadehlerin sekizlisi geldi. Ey aşıklar, dünyayı terk etme zamanı. Cennetin davulu ruhumun kulağında çınlıyor. Bu da bize zaten özetledi. Yani aklınızdaki kişi kalben ve beynen de olsa size bağımlı arkadaşlar. Yani sizi seviyor. Siz de onu seviyorsunuz. Aslında hissiyatlarınız karşılıklı. Birçoğunuz adım görecek, birçoğunuz barışması ve yüz yüze gelmesi olacak. İkilemler yaşayanlar da dediğim gibi ikilem eğer hayatındaki kişiyle ve sizin aranızda kaldıysa bu tercihi sizden yana yapacağı görünüyor. Evet, açılımım bu kadardı arkadaşlar. Biraz hızlı konuşmuş olabilirim. Bundan dolayı da eğer rahatsızlık olduysa özür diliyorum şimdiden. Bu açılımın sizlere şifa olmasını diliyorum. Allah her şeyi gönlünüze göre nasip etsin. Lütfen kanalıma destek olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Herkese iyi akşamlar.